Merhaba arkadaşlar, Öğreten Adımlar Matematiğe hoş geldiniz. Yeni bir videoyla bugün faktöriyelle konularımızı anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sıfırdan TYT'yi fulleten konularla devam ediyoruz arkadaşlar. Öğreten Adımlar Matematikle karşınızdayız. Bu Instagram adresimiz arkadaşlar. Instagram'dan her türlü sorularınızı yazabilirsiniz. Kafanıza takılan her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Orada bilgi paylaşımı yapacağız arkadaşlar. Oradaki mükemmel soruları da orada paylaşacağım arkadaşlar. ÖSYM'nin her zaman öğrenci arkadaşlarımı düşürmek için kullandığı tüm taktikleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca konularımıza geçelim. En son ardışık sayıları anlatmışım. Şimdi faktöriyellere bir artı atalım. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. TYT sıfırdan fulleten konular arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş bitiriyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş ve sağlam adımlarla şu konuların hiçbirinden eksiğimiz kalmayacak arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Hemen başlayalım arkadaşlar. Faktöriyel. N bir pozitif tam sayı olmak üzere birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımına n faktöriyel çarpansal da denir arkadaşlar. Nasıl gösterilir arkadaşlar? N çarpı ünlem işareti arkadaşlar. Yani n ünlem. Bu da nedir arkadaşlar? Açılımı 1, 2, 3, 4, n-1 çarpı n'in çarpılmış hali arkadaşlar. Bu şekilde gösterilir. N0 her zaman 1'dir arkadaşlar. Burada örneklerimizi de yapalım arkadaşlar. Bu 1 eşittir. 1 yine 1'dir arkadaşlar. 3 neydir? 1 çarpı 2 çarpı 3'ündür. Yani 6'dır. 4 neydir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4'ün çarpımı yani 24'tür arkadaşlar. Bazı kuralları da açıklamak istiyorum arkadaşlar. Sorularda pratik bir şekilde yapmanızı sağlar. N faktöriyel nedir arkadaşlar? N çarpı n-1'in faktöriyeli. N faktöriyel başka bir bakış açısıyla nasıldır arkadaşlar? N çarpı n-1 çarpı n-2 faktöriyeldir arkadaşlar. Bunu da daha da uzatabiliriz arkadaşlar. Yani bunu kaldırıp n-3 faktöriyel diyebiliriz veya n-4 faktöriyel de diyebiliriz arkadaşlar. Şu 8 faktöriyeli farklı şekillerde gösterelim arkadaşlar. Daha iyi anlamanız için arkadaşlar. 8 faktöriyel, 8 faktöriyel çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. 8 faktöriyel çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. 8 faktöriyel 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'dir arkadaşlar. Bunların hepsi de aynıdır arkadaşlar. Çünkü niye? Burada faktöriyelimizi kullandık. Diğerlerinde kullanmadık. Aynı hesaba gelir arkadaşlar.
Şimdi hemen yeni bir sayfaya geçelim. Mükemmel örneklerimizde daha da pekiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi 11 faktöriyel bölü 9 faktöriyel. Daha önceki da gördüğümüz şekilde neydi arkadaşlar? 11 faktöriyel 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel oldu mu arkadaşlar? Oldu. Burada ne vardı? 9 faktöriyel. Neye benzettik arkadaşlar? Alttaki 9 faktöriyeli gördük mü? 9 faktöriyelin kaç katıdır? 10 çarpı 11'in çarpımı. Yani buradan bu gider eşittir 110 kalır arkadaşlar. Yine arkadaşlar altta ne görüyoruz biz? 11. Burada ne yapıyoruz? Burada da aynı. Şimdi 11'e benzetmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu çünkü sadeleşmesi lazım. Nasıl yapalım? 11 faktöriyeli bir defa yazacağız arkadaşlar. 11'i yazalım. 12 çarpı 11 faktöriyel eksi 11 faktöriyel bölü 11 eşittir arkadaşlar. 11 faktöriyel parantezden alırsak 12 eksi 1 bölü 11. Burası ne yapıyor? 11 yaptım arkadaşlar. Bu da 11, bu da 11. Geriye kaldı 11 faktöriyelim arkadaşlar. Bakın nasıl bir karmaşık görünüyor değil mi? Şimdi çok daha basit indi. Arkadaşlar kurallardan bir tanesi, can alıcı kurallardan bir tanesi de daha önce de bahsettiğim gibi n'i bu şekilde yazabiliyoruz arkadaşlar. Temel faktöriyel prensibidir arkadaşlar. Birbirinden farklı n tane nesneyi yan yana yazmaktır arkadaşlar. Yine bir örneklerimize pekiştirelim arkadaşlar. Çünkü anlamını da istiyorum. Bu konuların hepsini temel olduğu için yani en azından bir defa iki defa dinleyin arkadaşlar. Eksiğiniz kalmasın arkadaşlar. Eğer anlamadığınız yer olursa tekrar baştan sarın arkadaşlar. Baştan tekrar tekrar izleyin. Çünkü niye? Temeli olmayan hiçbir şey düzgünce ilerleyemez. Bir yerde tıkanır arkadaşlar. Hemen bunu yapalım arkadaşlar. Nasıl görmüştük? N faktöriyel neydi? N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel. Çünkü neye benzettik? Buna benzeteceğiz arkadaşlar. N eksi 2 faktöriyel. Çünkü burada bölme var. Bir şeyi bir şeyle götürmemiz lazım arkadaşlar. Bölme varsa kafanızdaki her zaman bu olsun. Bununla bu gitti. N çarpı n eksi 1. N kare eksi n kaldı arkadaşlar. Şimdi burada da mükemmel bir sorumuz var. Arkadaşlar n eksi 1, n eksi 1, burada n eksi 1 yok. O zaman bunu n eksi 1 cinsinden yazacağız arkadaşlar. Nasıl yapalım? N çarpı n eksi 1 faktöriyel eksi n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel artı 2. Bakın arkadaşlar n eksi 1 faktöriyel, n eksi 1 faktöriyel, n eksi 1 faktöriyel. Ne yaptık arkadaşlar? N eksi 1 faktöriyel Parantezini alırsak n eksi 1 faktöriyel parantezini alırsak n eksi 1 bölü n eksi 1 faktöriyel. Faktöriyeller gider. Artı 2 vardı. Bununla bu kaldı. N eksi 1 artı 2 n. Merhaba arkadaşlarım. Maalesef ki orada videoda bir sıkıntı çıkmış. Maalesef ki oradan sonra kayıt yapmamış. Biz ne yaptık? Sizler için tekrar tekrar sorularımızı yazdık. Ki bu konuyu tamamen pekiştirmek istiyoruz arkadaşlar. Biz elimizden geleni yapacağız. Ondan sonrası Allah'ın takdirine kalmış arkadaşlar. Ama öncelikle her gün matematikle ilgili mutlaka bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen sorularımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi burada gördüğümüz sayılardan hangisi en küçük arkadaşlar? Tabii ki n-3. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? N-3 faktöriyel cinsinden yazmamız lazım. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi yazalım. N eksi 3 faktöriyel eksi n eksi 3 faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel artı 4 var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar n eksi 3 faktöriyel parantezini alırsak ne yapalım burada? N eksi 3 faktöriyel parantezini aldım mı? Burada 1 var. Eksi n eksi 2 parantez içi. Parantezi dağıtırsak arkadaşlar. Bu eksidir tamamen. Daha sonra bu ne yaptı? Artı oldu. Bölü n eksi 3 faktöriyel artı 4'ümüz var. Bununla bu gitti arkadaşlar. Ne kaldı geriye? Eksi n artı 3. Doğru mu arkadaşlar? Artı 4 eşittir. Eksi artı 7. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Burada nedir arkadaşlar? En küçüğünü bulacağız yine. N faktöriyel n eksi 1 faktöriyel artı n eksi 2 faktöriyel. Ne yapacağız arkadaşlar? En küçüğü hangisi? N eksi 2 faktöriyel tabii ki. Hemen n eksi 2 faktöriyel cinsinden yazalım arkadaşlar. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel artı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel artı n eksi 2 faktöriyel. Bu arkadaşlar hemen farklı bir kalemle gösterelim. Bu, bu ve bu. Bölelim şurada n eksi 2 faktöriyel. Arkadaşlar hemen pratik yapmamız lazım. Bunu, bunu, bunu ve bunu götürdük arkadaşlar. Burada ne kaldı? 1 kaldı. Burada ne kaldı? 1 kaldı. Burada ne kaldı? 1 kaldı. N çarpı n eksi 1. Burada 1 vardı zaten. Artı n eksi 1 çarpı 1 artı burada da 1 kalmıştı. Eşittir. N Kare eksi n, bununla bunu çarptığımızda artı n eksi 1 artı 1. 1 ile eksi 1 gitti arkadaşlar. Eşittir. N ile de n gitti. N kare kaldı arkadaşlarım. Yine sorularımızın bir tanesi geçelim arkadaşlar. A sıfırdan farklıdır. B eşittir 2 faktöriyel. C eşittir 3 faktöriyel. A çarpı B bölü C eşittir 8 olduğuna göre A kaçtır? Faktöriyel cinsinden ifade ediniz demiş arkadaşlar. Şimdi yazalım öyle. A çarpı B bölü C eşittir 8. Bunun da açılımını yapalım arkadaşlar. A çarpı 2 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Hemen bunları açalım arkadaşlar. 2 faktöriyel neydi arkadaşlar? A çarpı 1 çarpı 2. 3 faktöriyel neydi arkadaşlar? 3 çarpı 2 çarpı 1. Bu da neye eşitti? Böyle yaparsak. Bu da 8'e eşit arkadaşlar. 2 ile 2 gitti. 1 ile 1 gitti. Ne yaptık arkadaşlar? Şimdi öyle bir sayı vermemiz lazım ki A sayısı bununla bunu çarptığımızda yani A eşittir 24 olsun arkadaşlar. A'nın 24 olması için ne olacak arkadaşlar? A 2 faktöriyel olsa 2 olur. 3 faktöriyel olsa 3 olur. Pardon 6 olur. 4 faktöriyel olursa 24 olur. Yani A eşittir 4 faktöriyel. Cevabımız bu arkadaşlar. Bunların üzerine pratik yapalım arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka sorularımızı çözelim. Biz de sorularımızı paylaşacağız. Bundan sonraki videolarımızın ağırlıklı olarak soru paylaşımı olacak arkadaşlar. ÖSYM'nin bütün taktiklerini sizlerle paylaşacağım. Bizimle kalın, öğreten adımlarla kalın arkadaşlar. Öğreten Adımlar Matematik'te yeni bir videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen diğer videoya geçelim. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.